Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bu görmüş olduğunuz tombik tombik balon, pofudik, top gibi olan tığ işi örgü tekniğini sizlere yavaş yavaş elimden geldiğince, dilim döndüğünce kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım. Çok tatlı, çok şeker. Özellikle sarı renkli iplikle ördüğünüzde bence çok güzel duracaktır. Açık renkli ipliklerle kendini belli edecek bir model. İki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Bir ikili çiftli trabzan. Bir de döndüğümüzde e, aynı yere batıp e, fıstık örneği yaparak yapılmış bir işlem. Bakın önden böyle, arkadan döndüğümüzde bu şekilde görülüyor. Örgüye yeni başladıysanız tığla kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Battaniye modellerine çok güzel yakışır. Çanta, yelek, hırka modellerine çok güzel yakışır arkadaşlar. Aklınızda, hayalinizde, sizin elinizde farklı şekillerde örgü tasarımlarıyla karşınıza çıkacaktır. Evet. Bakın sarı renkli ipimle bu şekilde çıkardım örnek modelini. Şimdi yeşil, fıstık yeşili rengi ipimle göstermeye çalışacağım. Kısa bir aşamayla. Evet, fıstık yeşil rengi ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. İlk önce artık ne yapmak istiyorsanız o ölçüde zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben zincir çekeyim, sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın ben göz kararı zincir çektim. Örneğimizi üç, üç çift, yani ikili çift dolgu üzerine kuracağız. üç tane aralıkla. Bakın şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu sırayı komple ikili çift dolgu yapıyoruz ama üç tane hesaplayarak bakın. İlkinizi bir, iki, üç. Bunu, bundan bahsetmiyorum. üç zincir geriye atlıyorum. bir, iki, üç. İpimi tığımın üzerine alıyorum ve bir, iki kere de çekimlik çift dolgu yapıyorum. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Yanına bakın bir, bir tane daha, iki. Bir yandaki zincire geçtik. üç. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. üç tane çiftli dolgu. Yine arkadaşlar bir yanına şu şekilde giderseniz bir, bir tane daha yanına iki, bir tane daha yanına üç. Şimdi bundan bu üç tane kurmuş olduğumuz, çekmiş, çekmiş olduğumuz çiftli trabzanların üzerine o tombik pofudik fıstık örgü modellerini yaparak kuracağız arkadaşlar. Onun, ondan bahsediyorum. Yine bakın bu üçüncü fıstık örneğimizi yapmak için yapılan adım.
Sizler dört kurabilirsiniz, beş kurabilirsiniz. Tercih size bağlı. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki ve üç. Bakın. Şu şekilde. üç, üç, üç ve üç. Bu sondaki ilk çekmiş olduğum şey dahil. Evet. İlk başlama zemini olarak bu. Tabi siz yelek yapacaksanız bir alt lastik örneğiyle başlayabilirsiniz ya da böyle başlayıp sonradan lastik örneği yapabilirsiniz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve terse dönüyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Bakın çekmiş olduğum zincirin tam dibine batıyorum. bir. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Çekiyorum. iki. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. Çekiyorum. üç. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. Çekiyorum. dört. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. Çekiyorum. beş. Bu benim o tombik pofidik top gibi şeylerin olması için beş tane tığın üzerine ipimi sarmam yeterli geliyor ve tek seferde kancamın ucuyla çekmiş olduğumuz üç zincire de dahil alıyorum. Şimdi bakın. bir, iki, üç. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. üç zincir ileriye atlıyorum. bir, iki kere de ipimi tığımın üzerine almadan çekerek birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve bu birleştirdiğim noktanın dibine batıp yine aynı işlemi beş kere de yapıyoruz. Fıstık modelini tombik. iki, üç, dört, beş. Tek seferde çıkarıyorum. Bakın bir, iki, üç tane zincir ileriye atlıyorum ve bir, iki kere de çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle terse döndüğümüzde oluşuyor. Yine bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yerin dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu dolama işlemini istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Evet, şimdi bakın bir, iki, üç zincir ileri atlıyoruz ve tek seferde çıkarıyoruz. Bu noktada yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve aynı yerin dibine batıp beş kere bir, aynı yere iki, aynı yere üç, aynı yere dört, aynı yere beş kere battık, ipimizi doladık, tek seferde çıkardık. Şimdi bakın arkadaşlar, bu son kısma geldik. bir, iki, üç. Bundan bahsediyorum. Bunu siz dört üzerine kurabilirsiniz, beş üzerine kurabilirsiniz. Tercih size bağlı. Bakın, şurayı battık ve çektik. Bu sırayı bu şekilde bitirdik. Bakın, terse dönüyoruz. Yani yüzü örgünün. Bu şekilde tombik tombik oluştu. Hep böyle dört tane üzerine gideceğiz. Şimdi ikinci aşama yine aynı şekilde ama nasıl başlanır diye merak ediyorsanız onu da size göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz ön yüzümüze. Bakın bu zincire hiçbir şey yapmıyoruz. İpimiz tığımızın üzerine alıyoruz ve bu biraz önceki çekmiş olduğumuz üç zincirlerin içine burada kurmuş olduğumuz dolgu sayısı kadar dolgu kuruyoruz. Yani üç tane dolgu kuruyoruz. Buraya arkadaşlar bu dahil değil. Bakın şu şekilde. İkili çift trabzan dolgusu, yani ondan bahsediyorum. bir, iki, üç. Yani bir sonraki aşamada tombik bu pofuduk işlemleri yapabilmek adına yine bir alt zemin oluşturuyoruz. Bakın hiç zincir çekmeden buraya atlıyoruz. İpimizi tığımızın üzerine alıyoruz ve bir, iki, üç. Bunları, bu sayılara lütfen dikkat edin. Eksik veya fazla yaptığınızda bu e, tombik, pofuduk, balon gibi şeyleriniz şaşar. Yani terse gider arkadaşlar sayılar. Eşit, üst üste durmaz. bir, iki ve bakın üç. Yine bakın tam bunun tepesi. Şu kısım var ya, ilk çekmiş olduğumuz, burada da bu çekmiş olduğumuz ilk kısım. Bunun tam içerisine bu sefer bakın arkadaşlar. bir, iki, İsterseniz bunun direkt içine girip böyle üç tane yapabilirsiniz. Ya da tam şu çekmiş olduğumuz zincirin içine batıp daha bir sağlam durması adına bu şekilde bir işlemde bulunabilirsiniz. Burayı üç tane arkadaşlar. Dönüşlerde üç zincir çekip dolguların içine üç tane. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve aynı işlemleri yapıyoruz. Burada lütfen bu dolguları, şu boşlukları atlamaya dikkat edin. Bir tane eksik ya da fazla atladığınız takdirde bu tombiklerin de yeri değişir. İpimizi doluyoruz ve yine dibine. Bakın tam dibine bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın. Tek seferde çıkardım. Şimdi bak bundan bahsediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Eğer ben bunu atlar, bakın şunu atlar bir, iki, üç buraya batarsam e, buradaki tombiklerim üç tane değil de iki tane olur arkadaşlar. Çünkü bir sonraki aşamada da atlayacağız. O yüzden bakın tam şöyle elimize tutup şu ayrıntıyı bir, iki, üç buraya batıp tek seferde çıkarıp ve bunun üzerine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve çekmiş olduğumuz zincirin dibine batıp aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bakın üç, dört ve beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar istediğimiz kadar yapıyoruz arkadaşlar. Tek seferde çıkardık. Bakın bir, iki, üç. Evet. bir, iki, üç. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Umarım sevmişsinizdir. Sizlere de güzelce ve anlayabileceğiniz dilden anlatabilmişimdir. Sevdiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bence çok güzel. E, kalın, dokusu yapısı kalın. Tabi başka dokudaki ipliklerden nasıl olur bilmiyorum. Güzel arkadaşlar, bebek battaniyesi için, çanta modelleri için, hırkalar için, bence yelekler için, güzel kışlık bir mevsimlik yelek için ya da Mercedes ipliklerden, kalın iplerden yapıldığı takdirde harika duracaktır. Evet. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki örgü videosunda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.